Merhabalar. Benim adım Durgadım Bekir. Oğlum Yavuz'la İre Dil Konuşma Merkezi'ne geldik. Oğlum üç buçuk yaşında neredeyse. Ee, Almanya'dan geliyoruz. Aslen Bulgaristanlıyız. Ee, Konuşma geriliğiyle buraya geldik. İre Dil Konuşma Merkezi'nde kırk seans aldık. İki haftadır buradayız. Ee, Oğlum geldiğinde tüm sesleri çıkaramıyordu. Şu anda artık bütün sesleri çıkartabiliyor. Heceler çalışıldı, kelimelere geçildi. Hazır bu hazırda bulunan kelimelerin tekrar tekrar üstünden geçildi. Yeni kelimeler eklendi kelime haznine. Bu durumdan çok memnunum. Sosyalleşti, algısı açıldı. Dışarıda çocuklarla daha fazla kontak sağlıyor. Büyükleriyle de aynı şekilde taklit becerileri gelişti. Benim her kelimemi taklit etmeye çalışıyor artık. Her şeyini dile getirmeye çalışıyor. Ben çok memnunum. Teşekkür ederim Ümmühan Hanım ve ekibine.